Pankartı gergin tutun arkadaşlar.
Arkadaş kalabalığımız görünsün. En geriden kalabalığımız görünsün.
İyice gel onu gel.
Kıymetli ülküdaşlarım, değerli basın mensupları, emniyet mensupları, Türk milliyetçileri, bugün, dün öğleden sonra aldığımız acı haberin neticesinde kaybettiğimiz Cengiz Akyıldız ağabeyimizin gıyabi cenaze namazını kılmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Cengiz abi Adana'da birçok ülküdaşımızın da yakinen tanıdığı, 12 Eylül davasında 19 defa idamla yargılanmış, 11 yıl cezaevi yatmış, 12 Eylül'ün işkenceleri, 12 Eylül'ün despotlarının öldüremediği, yıldıramadığı bir ülküdaşımızdı. Dün itibariyle kahpe bir kurşuna
Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK!
Dün
Kahrolsun PKK!
Dün itibariyle kahpe bir kurşuna şehit vermiş bulunmaktayız. Camiamızın, Türk milletinin başı sağ olsun. Bizler ülküdaşlar olarak, Ülkü Ocaklı gençler olarak Cengiz ağabeyimize hakkımızı helal ediyoruz.
Helal olsun.
İnşallah o da bulunacağı âli makamda bize şefaat eder, bize hakkını helal eder.
Amin.
Buradan Türk milletine ve kıymetli ülküdaşlarımıza şunu ifade etmek istiyorum. Dünden bu yana olayla alakalı tüm televizyonları ve gazeteleri inceledik. Basın mensupları her zaman olduğu gibi
Bunu da geçti.
Ülkücüler ve karşıt görüşlüler diye olayı ifade ediyorlar. Türk milleti, Türkiye'de yaşanan olaylar, bu ve benzeri olaylar mahallede çocukların gülle oynaması ve o esnada çıkan kavga değildir. Bu mesele Türk milletinin varlık yokluk meselesidir. Bu mesele Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmesi veya bölünmemesi meselesidir. Türk milletine hitap eden, ekmeğini Türk milletinin üstünden kazanan hiçbir basın mensubu böyle bir olaya karşıt görüşler diyemez. Namusu olan PKK'lı der, bölücü der, ayrılıkçı der.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Açılım meselesine
Askerleriyiz. Alparslan Türkeş'in askerleriyiz. Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.
Burada
Türkeş'in askerleriyiz.
Açılım meselesine zeval gelmesin diye ülkücüler ve PKK'lılar diyemeyen basın mensupları öbür dünyada nasıl hesap verirler, bunu merak ediyoruz. Buradan hükümeti ve başbakanı da uyarıyoruz. Bu gördüğünüz kalabalık Türk milliyetçiliğine, ülkücülüğe inanan Türk gençliği eğer bu olayların önü alınmazsa evvela sizi oradan indirecek ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kasteden kim varsa onları cehennem çukurlarının en dibine göndermek için yemin etmiştir.
Sayın Başbakan, eğer kendinize güveniyorsanız, Fatiha dahi okuyamayan, okuyamaz dediğiniz Türk gençliği, Türk milliyetçileri burada. Az önce ikindi namazını kıldık. Akabinde kıymetli büyüğümüzü Allahu Teala'ya teslim ettik. Haydi buyurun, hodri meydan, kefen öyle giyilmez, böyle giyilir.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ya Allah!
Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Kıymetli ülküdaşlarım, şu anda kıymetli büyüğümüze, şehidimize son görevimizi yerine getirdik. Yine soruyorum, ülküdaşlık hukukuna dayanarak hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun!
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun!
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun!
İnşallah şehidimiz de bize hakkını helal eder.
Amin.
Şimdi sakin bir şekilde, taşkınlık çıkarmadan, slogan atmadan, sessizce bu olayı protesto ederek Ülkü Ocakları İl Başkanlığı'na kadar yürüyeceğiz. Vakti olan ülküdaşlarımızı Ülkü Ocaklarına bekliyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Amin.